Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tasty Blue'nun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz küçük bir balık olarak, bir Japon balığı olarak okyanusa gönderildik. Lavabonun içinden gittik. Nasıl gittik bilmiyorum. Gönderildik ama arkadaşlar. Oradan da büyüye büyüye artık denizlerin hakim olmaya başladık. Şimdi ikinci bölüme hoş geldiniz tekrardan. Şöyle videoyu geçmeden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Lan lan adam var, dur. Adam bizi bir, bir tık şey yapabilir, tutabilir. Çünkü biz çok güzeliz arkadaşlar. Biz en iyisiyiz.
Anlıyorum.
Sen aklına lan ne alakası var onlarla? Dur şimdi balıkları yiyebiliyoruz. Tamam gel kardeşim. Hop lan uçamadık. Hop lan yiyemiyormuşuz, dur. Şu küçükleri bir yiyeyim arkadaşlar. Şunu da bir yiyeyim. Bunu yiyemiyoruz. Şurada bir tane var. Bak gel buraya. Gel kardeşim gel. Kaçma. Kaçaman kurtulamam. Tamam. Tamam. Seni de yedik. Seni de yedik. Oğlum. Tamam. Oha tamam. Gel lan buraya. Oğlum martı bırakmayacağım lan burada. Hop. Oğlum ben nasıl bir balığım? Baba var ya, pro balık. Pro hop. Ananı. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Oy. Geliyor geliyor. Baba geliyor var ya, bütün denizi kurutacağım. Bütün denizi kurutacağım.
Tabii efendim.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar. Baba halledecek şimdi. Gel kardeşim. Hop. Oğlum zıplayamadık. Aa. Lan oğlum. Sen kimsin lan bize şey yapıyorsun? Heh, gelin şimdi bittiniz işte. Temizle abi gölü. Temizle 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 temizle. Abi şu an tam tamına altmış altı santimiz. Ama sıkıntı yok, hallediyoruz arkadaşlar. Topla abi şunları hop. Oy yetmiş dört santim. Bizim var ya bayağı büyümemiz lazım. Ben gidiyorum insana. O insanı galiba yiyebileceğiz arkadaşlar. Ananı yiyemiyormuşuz. Özür dilerim abi, özür dilerim, özür dilerim. Hop şunu da yedik. Hop. Oğlum ne var ne yok yiyoruz lan. Biz nasıl balık olduk? Hop. Hop. Bu yosunlar beni bir tık sinir etti ama yosunları yesek iyi olurdu. Tamam, doksan altı santim olduk. Arkadaşlar bir metreye doğru gidiyoruz. Gel lan buraya. Okyanusta balık kalmadı. Yemin ediyorum balık kalmadı. Biz hala deli gibi yiyoruz arkadaşlar. Tamam, okyanus biraz da olsun. Aha tamam. Bazı bitkileri de yiyebiliyoruz. Tamam, çok güzel. Oğlum bitkiler çok veriyor. Uy. Ha boş ede. Tamam şimdi insanı yiyebiliriz işte. Yat lan aşağı, yat lan aşağı. üç dakika boyunca hiç durmadan yemişiz. yüz altı tane balık yemişiz. Bir tane insan yemişiz. yedi tane kola şişesi falan yemişiz. Bir tık pis boğazlı arkadaşlar. Olabilir. Ana kurbağa.
Yok mu benim ağzıma göre bir şey? Şu diplere gideyim bir. Kardeşim özür dilerim ama yani bizim de bir karnımız aç. Oğlum balığını da kurbağa yediğini ilk defa görüyorum. Gerçi az önce insan yedik anasını satayım. Kurbağa ne? Kurbağa yeminin yanında şekerleme. Kardeşim sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hiç sıkıntı değil. Hiç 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 hiç. Hop hop. Başka? Ananı satayım. Bu neymiş? Özür dilerim, özür dilerim. Tamam özür dilerim. Olabilir öyle şeyler. Kardeşim seni sen de yiyeyim. Gel sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Şöyle sizi bir afiyetle yiyeyim. Aha. on bir santimiz daha. Lan kaçma lan. Tamam büyükleri de yiyebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi ne var ne yok. Süpür. Süpür baba. Köy sandığına. Hop bak şu balık bir tık sıkıntı. Bu neymiş oğlum hop. Lan bizim ekmekleri yiyor oğlum, sen hayırdır lan. Seni var ya ağzındaki yemeği çalarım böyle hop.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Baba biliyor, baba biliyor. Baba denizlerin ananı satayım. Dur. Dur. Ulaşma bana. Tamam gidiyorum, gidiyorum. Şu, bunun yemek yememesi lazım arkadaşlar. Bu yemek yerse büyüyor. Büyürse bize büyüyor. Biz ananı. Geleceğim, birazdan geleceğim. Bekle şunları ben bir afiyetle yiyeyim. Hop. Kardeşim şu büyükleri de şöyle ham yapayım. Hop. Gelin kardeşim. Çok güzeliz. Gel lan buraya sen. Ne anlatıyorsun oğlum? Az önce artistlik yapıyordunuz. Hop. Şuradan bir denizden yukarılarda kimse var mı? Yokmuş. Arkadaşlar ben harbi hayvan gibi yiyorum şu an. Aha şunları diyeyim. Tamam. Abi yüz yirmi yedi tane kurbağa yemişim. iki tane büyük balık. beş, altı, yedi tane de bitki yemişim. Bitkiler acayip can veriyor. Ben anlamadım niye böyle. Hop. Ulan ev falan yiyecek mi? Oğlum helikopter falan. Alem biz pislik bir insanız. Oha dört metreden başladık. Ananı satayım aşağısı balina dolu. Abi ben şu balinaları bir yiyeyim. Bir de bunlar katil balinaydı galiba. Siyah hangisiydi lan bunlar neydi? Oğlum bunlar balina değil Yunus değil mi lan bunlar? Hangisiydi lan? Yo bunlar balina balina. Bunlar küçük balina. sekiz metre olduk bile arkadaşlar. Baba işlerinden geçiyor. Baba uçak yiyor. Baba level atladı, uçak yiyor artık. Tamam kardeşim sıkıntı yok. Ananı satayım yediğimiz balinalara bak. Oy. Aa, bunları yiyemiyoruz dur. Oğlum şunları ben bir yiyeyim. Yediğimiz balina da balina ha. Şu an on beş metre falan. Oy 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 oy. Ulan. Gelin lan buraya.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? otuz metre olduk. Oğlum siz hayırdır lan? Abi balık var ya bayram etti yemin ediyorum. Ev yedik lan ev. Üstü olabilir. Hop şu minareyi de bir yiyelim. Hop oğlum vapur yedik. Bak bak bana ateş ediyorlar. Oğlum siz hayırdır lan? Sizi var ya sağ sağ ananı satayım bombayı yedik. Bir tık aç olabilirim evet. Aha. Oğlum biz ne yaptık az önce? Kaç tane oğlum insan diyeceğim helikopter yedik. Ev yedik lan. Oğlum bu balık balık bir tık tehlikeli olmaya başladı arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Aha yine beş metreden başladık. Tamam sıkıntı yok. Şu balinaları ben bir yiyeyim. Abi dur sakin hop. Baba baba nasıl kaçıyor bak bak. Baba bombadan nasıl kaçıyor? Ben birazdan göstereceğim size dur. Hop. Böyle dodge yersin. Bak şimdi baba, baba. Bekliyorum bekliyorum. Aha bomba kendine bak. Hop. Ananı satayım. Hop lan. Öleceğiz lan. Arkadaşlar yiyemiyormuşuz helikopterleri. Bir tık sıkıntı çıktı ama sıkıntı yok. Baba halledecek. Baba hallediyor. Baba hallediyor. Bir saniye hop. Lan yine yiyemiyoruz hala. Tamam birazcık takılacağız arkadaşlar böyle. Hop şuradan şunları yiyelim. Heh. Oğlum patlatamaz şey. Konuşamadım. Yiyemezsem ne olacak lan? Birbirinize düşürün. O zeka da var bende. Hadi, hadi bakayım dur. Lan gel lan buraya. Şimdi helikopter buğulama yapmaz mıyım ben? Hop. Yat lan aşağı. Gel lan sen de. Hop. Babaya bak, babaya birbirlerini patlattırıyor. Oğlum siz balıklara nasıl zarar vermeye çalışıyorsunuz? Ah bomba patladı. Gel lan buraya. Sen de gel lan buraya. Abi biraz et yiyeyim. Demir demir midem bulandı. Hop. Bitti. Oğlum elli dört tane balina nasıl yedim bir anda? Ananı. Ben bunları yiyemiyorum. Hangisini yiyeceğim? Ben de atlayayım böyle. Bakayım deneyeyim. Ne, ne yapıyorum ben? Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar ben niye atlayamıyorum? Aha geldi. Gel kardeşim. Dur ben bunu yiyemem büyük ihtimal. Ya böyle bekleyeceğim. Ananı satayım. yirmi sekiz metre. Gel gel. Gel gel gel. Arkadaşlar gelin, şey yapmayın, sıkıntı yapmayın. Ben buradayım yani. Ay. Oğlum öleceğiz lan. Tamam. yirmi altı santimiz şu an. Abi yirmi altı santimiz, sakin olacağız. Stres yapmayacağız.
Tamam, bunu yiyemiyoruz. Bunu yiyelim. Bunu yiyemiyoruz. Hop, ben buradan çıkayım arkadaşlar. En sondakiler buraya geliyor çünkü. Yatak sıkıntı olacak gibi. Gel kardeşim sen de. Bunu hala yiyemiyoruz. Hop, şunu ben bir yiyeyim. Bunu da yiyemiyoruz arkadaşlar. Onu satayım, bunu hiç yemeyiz. Kardeşim şöyle ağzıma layık. Sen de olmazsın. Bakayım, yok. Sen gel. İş. Tamam, şöyle ben köşede bekleyeyim. Bu da büyük abi. Bu da büyük. Bu da bizi paramparça eder. Gel. Hop. Güzel. Hop. Ananı bunu yemiyoruz. Hop. Gel gel gel. Hop. Yedik, çok güzel. Hop. Sen de yedik. Hop. Ananı. Tamam. Bunu da yedik. Hop. Oğlum bunları hala yiyemiyoruz. otuz bir santim olduk, hala yiyemiyoruz. Hop, şundan kaçalım. Abi sıkıntı yok. Baba halletti. Baba halletti. Tamam, otuz iki olduk. Oğlum bunları hala yiyemiyoruz ya. Gel kardeşim. Yakın. Ananı satayım. Hop, şunu da yedik. Abi bir tek bu, burada ben anlamadım. Bunları yiyoruz ama abi ben anlamadım. Tamam, bunu da yedik. Çok güzel. Bunu da yedik. Artık hepsini bir yiyelim artık. Hop, gidiyorum abi. Mekana doğru gidiyorum. Kardeş burada bizim bir öcümüz vardı hatırlıyorsanız. Hop lan ananı satayım. Hop. Bunları ben bir afiyetliyim. Bir tane şöyle havada kapmak istiyorum arkadaşlar. Hop ananı. Oğlum bir tık büyük geldik. Hop. Oğlum biz niye böyle fazla atlıyoruz? Hoppa. Lan aynen hoppa dedik adamla. Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bence efsane eğlenceliydi. Dediğim gibi arkadaşlar oyunun adını yaza Tasty Blue direkt ben zaten açıklamayı yazarım. Tasty Blue yazarak arkadaşlar direkt indirebilirsiniz. Oyun sadece on altı megabayt. Yani internetiniz yoksa bile o derece diyeyim size. Daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.